Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçek hayatta şoför olacağız. Başla. Ne oluyor ya? Nereye döndü ya? Vın vın. Ah. <laughs>
Let's go!
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Vın vın. Aa! Drift attık arkadaşlar. Arabamla Tofaş. Ya yine çarptı. Koş koş koş, geçecekler bizi. U dönüşü. Hayır, çarpma çarpma sakın. Ya çarpma. İşte buradan dönelim. Aha. Şimdi geri dön diyor. Ama ben geri dönemem ki. Hayır, sakın çarpma. Ay, göremiyorum. Ya ama göremedim. Ding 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 ding. <laughs> Nasıl çarptılar? Arkadaşlar, ilk videom olduğu için birazcık kısa yapacağım videoyu. İlk videomu çünkü videom. Aha. Dön diyor. Döndük. Hayır hayır hayır. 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 Tamam. Koş şimdi. Ha, U dönüşü yapacağız.
Hadi sakın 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 sakın. Millete el salladık. <laughs> Ama zamanımız var. Baksana şurada 2.15 2.14 diyor. Hadi dümdüz git, yardır yardır yardır. Hayır. Yardır. Hepsi aç. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok görüşürüz. Kapanmıyor. Ya kapanmıyor ya.